Geldik arkadaşlar. Bizim Şuayip abi Doğu Taş mı? Ha, Doğu Taş müdürü oldu. Eskiden bayağı görüşüyorduk. Bilmiyorum Doğu Taş. Ha, şuranın müdürü oldu arkadaşlar. Düşün yani. Allah helal olsun. Azmetti, başardı. Mağazaya bakın. Gel Civili. Gezelim kelebek kelebek. Hayırlı işler, nasılsınız? Bir gezelim bakalım. Oh. Hayırlı işleriniz olsun, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bir gezelim ona göre şey yapalım.
Tamam. Tamamdır, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İnsan görmek de yeterli bazen. Bir tek burası mı, yukarısı da var abi?
Burası da var.
Tamam, bir bakalım. Allah razı olsun. Eğer bir parça gülümsemeye çok bile yeter. Gerçekten. Bakalım.
Ben ışıkları açayım sen.
Tamam. Işık açmana gerek yok abi. Biz karanlığa alışkınız. İnsanlar bizi oraya sürükledi. Şiir yazdığım için artık yazı yazı öğrendim. Hakikaten öyle oldu. Maalesef. Doğru tarafta durmaya çalışıyoruz. Ne kadar başarabilirsek. Güzel ama baksana. Şurada eşinle yemek yiyeceksin. Değil mi? Uğraşmamız lazım, doğru diyorsunuz. Şu da çok güzel, bunlar çabuk kirlenir. Kısmet. Güzel aslında. Fiyatlarınız nedir abi?
Üründen ürüne değişiyor fiyatlar.
Bir bakalım da önce, ona göre biz arabayla geliriz. Dur bakalım, hayırlısı. Bu sene bir devlete kapağı atalım. Ona göre işimizi kuralım.
Hayırlısıyla inşallah.
Olacak abi, olacak. Her şey olacak. Yeter ki doğru tarafta duralım. En önemlisi o. En önemlisi o. Bakalım bakalım. Oh. Bakalım bakalım kaç tane yeri varmış buranın da.
Bir sürü yeri varmış orada. Burayı %50 indirim. Şunlar çok güzel ya. Eşimle beraber. Neyse, sıkma canım. Bir de şu alt tarafı gezeyim abi müsaadenle.
Tabii buyur.
Sen de yoruyorsun.
Estağfurullah.
Ne zamandır bir sektördesin abi?
Benim 7 sene.
Hayırlısı olsun abi. Hayırlısı olsun. Gezme gezme vücut yaşlandı. Oy, oy. Bacaklarım çalışması gerekiyor ama. Ah, şu yatağa bayıldım. Vallahi evli olsam alırdım da daha kız arkadaş yok ki. Şu yakışıklıkla diyorsun, nasıl yok ki? İş yok işte iş.
Her şeyin hayırlısı.
İş yok abi, iş olmayınca. Para da olmayınca.
Evet.
Yoksa kim istemez? İşte. Eğer bir gün evlenirsem gelip buradan alacağım. Sözüm olsun, dua et bana.
Eyvallah.
Vallahi dua et. Senin kalbin temiz. Hadi rahatsız etmeyeyim seni abi.
Estağfurullah, olur mu öyle şey? Ayağına sağlık.
<laughs> Alamadık ama olsun.
Canın sağ olsun.
İnsan tanımış olduk.
Canın sağ olsun.
Senin de olsun, sağ ol.
Allah razı olsun.
Senden de.
İyi pazarlar, dikkat et kendine.
Ya bir git. Şimdi bir de Civil'e uğrayalım. Bir şampuanımızı alalım, sonra otobüsümüzle gidelim. Bak daha desen. Nereden iniyoruz abi?
Buradan çıkacağız.
Ehliyet bile yok. Anca şansın yanından parayı bulmaya çalışıyoruz. Ama asla oynanmaması gerekiyor. Yemin ediyorum hiç başlamasaydım. Kumar insanı bitiriyor.
Öyle.
Vallahi hiç. İnan abi var ya, elini sürmeyeceğim. Yemin ediyorum sana. Her şey gönlünce olsun abi, görüşürüz. Bir gün umarım para olduğunda uğrarız. Şu koltuğu alacağım bir gün. Ya gördünüz değil mi, çok kibar insanlar da var. Hani inan evli olsam ama imkanım olsa alırım buradan. Alırım. Ama evli değilim. Sevgili desen yok çünkü uğraşmıyorum. Uğraşmam lazım. Uğraşacak, eve gidince bakacağız şimdi. Ya bir de Civil'e girip gidelim, saat 2 olacak.
Ah klimalı. Çok güzel şeyler var. İnsanın evli olası geliyor. <coughs> Vallahi billahi. Çaktırmayın da. Nerede? Oyuncak bile var. <coughs> İçerisi.
Hangi numaradan arayacaksınız? Şimdi ben cezaevinde olduğum için o numaradan ulaşamam.
Neler yapıyor? Eskiden bizde şundan vardı. Eski evde. Şundan da vardı. Hep şunlardan istedim. Şunlar bile 500 olmuş. Yurt dışında bunlar çok ucuzdur. Normalde bunlara ben bayılıyorum. Erkekler sevmez diyorsunuz da. Alınacak bebekli bunlar. Beni dene diyor. Dene diyor da çalışmıyor ki. Nereden deniyor ya? Nereden deniyorsun? Bizim eski oynadığımız parkta Deniz diye bir kızın şundan vardı. Şimdi 500 olmuş. Ya işte. Kokulu. Çok güzeller değil mi? Özellikle şu. Bir gün alacağız bunlardan. 300 lira ama şu an değil. Bir gün. Durumu ayarlayayım gelip alacağım. Kasalım. Bak şunlardan hep istedim. Şunlardan. Çok güzel parlıyor. 300 lira. Her neyse boşsun. Doğru diyorsun. 300 lira bu devirde para bile değil. Bir yemek 400 lira. Haklısınız. Geldik civile. Civil civil hakikaten civile geldik. Dışarıda gideceğiz çünkü ben acıkmaya başladım. Dışarıda yemeğe para vermeyeceğim. Neler yapıyorlar ya.
Bebek olasım geldi. Ben küçükken sadece bebek arabam vardı. 85'e düşmüş ama kaç mililitresi? 900. Dur bakalım da. Burada bir şampuanlar yerleri değişmiş. Dur bakayım. Biz şunu 50'den almıştık. Başka yok mu ya? Badem özlü. 120 lira. 700'ü. Diğeri 80 küsür lira. Farka bakın. Cici baba. 1000 lira mı? 120 lira. Uygun aslında. Normalde 1000 gramı ne kadar ki? Pahalıdır herhalde. İnternetten bakarız şimdi, çaktırmayın. Belki benim babam değil. Yanlış anlamayın, iyi ki de. Niye ses yapmıyorum sanıyorsunuz? Video çektiğimizi görse var ya, hayatımızı kaydırır bu tipler, siz tanımıyorsunuz. Yemin ediyorum size.